Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Trabzonspor takımımızın yıldız kalecisi, Türkiye'nin şu an bana göre kağıt üzerindeki en iyi kaleci Trabzonspor takımımız indirdi, Trabzon'umuza getirdi. Hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten iyi bir kaleci. Hani şuradan direkt başlayayım. Önemli konularımız var. Özellikle sürpriz bir isim gündeme geldi son dakika. Orada acaba bir hareketlik olur mu? Biraz onu değerlendireceğim. Şimdi Onuachu'nun ilk gelişi gözümün önünde canlandı. Gerçekten eşi, o ailesi çok mutlu geldiler ve bizi de mutlu ederek dönmüştü. Ve buraya da bağlılığından dolayı da hatırlayın tekrardan şu anda geldi. Onana'nın ailesi de çok mutlu geldi. Eşi, arkadaşları, artık bilmiyorum yanında olanlar hepsi yüzleri gülüyordu. Bu karşılamadan dolayı çok mutlu oldukları çok net bir şekilde geçti bizlere. Bizim karşılamamız da onlara geçti diye düşünüyorum. Tekrardan hoş geldiler. Allah utandırmasın. İnşallah burada güzel bir performans sergiler, beklentileri karşılar. Aldığı para o bu maliyete gerek var mı diyenler var. Evet, bir tane oyuncu gelmesi lazımdı bir hava değişikliğinde. Bunu kalede tercih ettiler. Orta sahada olması daha çok isterdim ama kalede tercih ettiler. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bir hatırlatmamı yapayım. Öncelikle videomuzu beğenin ve sizlerden ricamız 100 bine gidiyoruz bakın. 400 tane kardeşim kaldı. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Lütfen rica ediyorum. Kanalımızı takip alırsanız Trabzonsporlularımızın 100 binlik bir kanalı olacak. Bu da herhalde 1-2 gün içinde gerçekleştirebiliriz. Onun için sizlerden destek bekliyorum. Şimdi Onana transferinde bazı şimdi önemli detaylarımız var. Burada da bazı açıklamaları var oyuncunun. Oyuncu uçaktan indi. Doğru sağlık kontrolüne gitti. Hemen idmana çıkartmak, hemen bir lisans işlerini halledip zaman kaybı istenmiyor. Tabii kulübümüzün şu dönemde biraz sessiz kaldığından dolayı biraz eleştirebilir miyiz? Evet, eleştirebilir. Çok fazla mesaj var bununla alakalı bana gelen. Tabii bir emoji koyabilirsin, bir şey yapabilirsin, ufak bir video yayınlayabilirsin. Onana'yı göstermeden bir şey yapabilirsin. <laughs> Yani adam paraşütten uçaktan atlayacak hali yok. Artık uçağa bindirdiğinde yapıştır abi. Hani son ana kadar bir temkinli gidiyor kulübümüz belli ki ama yani adam uçaktan indi, sağlık kontrolüne gitti. Yani şu arada bir yapıştırabilir daha. Şu an gelirse ben bu videoyu çekerken orasını bilmem ama Onana beni heyecanlandırdı. Gerçekten neler vereceğini çok merak ediyorum. İyi bir kaleci getirdiler ve ses getiren bir kaleci getirdiler. Karşılama muhteşemdi ama tabii taraftar gruplarının oyuncuyla beraber diyalog halinde olması, bazı soruların sorması, onlara bir şeyler söylemesi Yani olmasa daha iyi. Çünkü orada istenmeyen bir şey söyleyip oyuncu da bozulabilir. Farklı bir tepki verebilir, reaksiyon <laughs> verebilir. Bu adam çünkü normal bir adam değil. İddia ediyorum bakın. Türkiye'de olsun, yurt dışında olsun Onana'ya kolay kolay ya sen şöyle bir kalecisin, sen şunu şunu yap diyecek de bir baba yiğitin olduğunu da düşünmüyorum. Ne yapacağını, nasıl bir reaksiyon vereceğini kestirmek çok zor. Onu söyleyeyim. Gene oyuncu güzel geçiş yaptı. Tebrik ederim Onana'yı da arkadaşlar. Şöyle bir durumumuz var. İnsanların sevgisinin yanında hissediyor olmam benim için çok önemli bir duygu. Bir an önce çalışmalara başlamak istiyorum. Onlara saha içerisinde mutlu etmek için elimden geleni yapacağım dedi. Fenerbahçe maçı için de hazırım dedi. Her oyuncu bütün maçları oynamak ve görev almak ister. Önemli bir rakibe karşı oynayacağız. Ama kendi gücümüzün farkındayız demiş. Takım ve kulüp hakkında bilgiler aldım. Her şey çok güzel, çok olumlu bilgileri öğrendim. Buraya geldim diye de bir paylaşımda bulunmuş. Onana hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Benim yorumum bu. Transferi değerlendirecek olursak baştan sona kadar muhteşem. Ayakları iyi, tecrübesi iyi. Üst klasmanın üst klasmanında oynamış. Uzun yıllar çok üst klasmanda bulunmuş. Çok iyi bonservisler görmüş. Her futbolcunun düşüş dönemleri vardır. Her futbolcunun istenmediği dönemler vardır. Sonuçta onun istenmediği takımda Manchester United dünyanın en iyi takımlarından bir tanesi. Bir sakatlık yaşadığı için şu an bu konuma geldi. Burada bir sakatlık yaşamadığı takdirde Türkiye Ligi'nin içinden geçecek. Ben adım kadar eminim. Allah yar ve yardımcısı olsun diyorum, onu bir tarafa koyuyorum. Bugün içeride bir hareketlik, dışarıda bir hareketlik beklemediğimi söylemiştim. Şu ana kadar da olmadı. Aldığımız bilgilerde de transferi kapattık yönündeydi. Samet Akaydın, Taha, işte birçok işte Görkem gibi isimler gündemdeydi. Samet şu an bir hareketlik olmadığını sabah videomda söylemiştim. Samet'in böyle bir söylemi vardı. Yakın bir arkadaşımız vardı. Ama biliyorum ya, bu kulüpte her an her şey olabilir. Onun dışında tabii şöyle bir durumumuz var. İçeride de bazı hareketlikler olabilir her an diye de söylemiştim. Ama hiç kimse yerinden kıpırdamak istemiyor gibi bir görüntü var. Biz şimdi burada bir oyuncudan çıkabilir miyiz, çıkamaz mıyız? Trabzonspor takımı çünkü bir yabancı oyuncu gündeme getirildi. Son dakika acaba olur mu heyecanı oldu. Ve bunu daha önceden sizlere verdiğim bir isimdi. Kesinlikle ilgilendiğimiz bir oyuncuydu. Kanat forvet özellikle istiyordu Fatih Tekke. Burada kanat forvet mevkisinde Jota Silva'nın adı bir kez daha gündeme bugün son dakika gelişmesi olarak geldi. Bunu da bir video öncesinde söyledim. Tabi Jota Silva, şimdi bunu bir değerlendirelim. Kim bu oyuncu, neler yapmış, birazcık buradan bahsedeceğim. Zaten artık sizlere son sunumumuz olabilir bu senenin arkadaşlar. 26 yaşında, Portekiz'de 1.80 boyu var. Portekiz milli takımında iki maç oynamış. Nottingham'ın oyuncusu. Şu an Premier Lig'de 2028 yılına kadar sözleşmesi var. Piyasa değeri 15 milyon euro. Oyuncu tabi piyasa değeri Çıkışta düşüşte değil ama Trabzonspor takımımıza bugün adı geçti. Oyuncu tabi Vitoria'dan Nottingham'a geçmiş. Piyasa değeri bonservisi 7 milyon euroymuş arkadaşlar. Onu söyleyelim. 2024-2025 yılında geçmiş. Bu sezonda sadece 11 dakika forma şansı yakalamış Jota Silva. 1.80 boyu var. Özellikle şunu bir söyleyelim arkadaşlar. Oyuncunun sağ kanatta oynadığını ve sol kanatta oynadığını söyleyelim. Bu dönemde 3 tane maç var. Birisinde 11 dakika oynamış. Son iki maçta kadroya girememiş oyuncu. Portekiz Ligi'nde 63 maç 13 gol 8 asist yapmış. Premier Lig'de 32 maç 3 gol 2 asist yapmış. Trabzonspor takımımızın gündemine geldi. Yani olma ihtimali zor. Visca'dan çıkmamız lazım. Şimdi bugün muhabirimizin bir tanesinin röportajını gördüm ben. Onana gelirken tabii ben de takip ediyorum arkadaşlar. Sizlere doğru bilgiler, oyuncunun moduna bakalım. Neler düşünüyor. Fiziksel anlamda hani ifadelerine de bakmak istiyorum. Yüz ifadelerini de görmek istiyorum. Duygu ve düşüncelerini merak ettiğim için ben de sizler gibi inanın oturuyorum. Oyuncunun transferinin gelmesini, inişini, kalkışını merak ediyorum, izliyorum. Şimdi baktığımda muhabirimiz Sikan'la alakalı, Sikan işte giderse, Sikan ayrılırsa, Sikan'ı Kocaeli istiyor, Sikan'ı şu istiyor, Sikan'ı isteyen mi isteyen yok. Sikan'ı şu an kimse istemiyor. Sikan şu an Trabzonspor takımımızın kadrosunda kaldı. Bir gelişme olursa söylerim. Dün oyuncu hatta üzgün olduğunu, bu haberlerin niye çıktığını anlamadığını, kimsenin ona ne Anderlecht'le ne Antalya'yla ne Kocaeli'yle alakalı bir şey söylemediğini söyleyebiliriz. Ya bir Kocaeli istiyor dedik. Bundan 10 gün önce bir Kocaeli bir il girdi. Şimdi tutturdular Kocaeli Kocaeli. Arkadaşlar ya bunu ben söyledim. Kocaeli Mocaeli yok şu anda. Sikan şu an takımın oyuncusu. Menajerle biraz önce gene konuştum. Ya abi ne diyorlar bunlar? Saçmalıyorlar artık dedi. Yani adam da çığırından çıktı işte dedi yani. Adamın hoca istemiyor gitmesini bir dedi. Evet Anderlecht getirdi teklif ama ne bana geldiler ne yurt dışı menajerine. Doğrudan bir kiralayalım dedi. Hayır hop döndü adamlar gitti başka iş yaptı. Yani demek istediğim konu Sikan duracak. Visca'ya ibre dönüyor. Visca'nın feshi gelecek mi? Visca feshedecek mi sözleşmesini? Bizim burada önemli konularımızdan bir tanesi bu. Edin Visca'nın durumu. Edin Visca'nın da böyle bir durumu söz konusu değil. Adam sözleşme imzalamış. Adam bu kulübün oyuncusu. 10-15 gün önce kalacak dendi. Şu anda da Fatih Tekke göndermek istemiyor. Elimizdeki mevcut kadroyla kontağı kapattık. Gene söylüyorum. Bu kadroyla yorumumuza devam edeceğiz. Çok ekstra bir şey olmazsa, ya çok gizli bir transfer politikası sürüklüyorlar da bizim haberimiz mi yok abi? Son gün mü bu olacak derseniz orasını ben bilemem ama şu an ben bildiğimi söylüyorum. Dün de dedim. Bugün de dedim. Olmayacak bir şey için olacak gibi de göstermek saçma olur. Yani bu kadar da hani artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Hepimizin de sinirleri de hopladı. Dikkat etmeye de çalışıyorum. Bir şey olacak olsa zaten söylerim. Jota Silva'nın adı geldi. Dakika bir dedim size arkadaşlar. İsim geldi ama içeriden kıpırdayamıyorsun. Bu transferin olma şansı çok zor. Bunu söyleyelim.
Onun dışında Sikan'ın bir sakatlığı var. İdmanlara katılmıyor, onu söyleyeyim. Niye idmanlara katılmıyor diye soranlar var. Sikan'daki bu gelişmeyi de merak edenler var. Onu da söyleyeyim. Sikan'ın ufak bir sakatlığı vardı. Bugün idmana katılıp katılmayacağını göreceğiz. Onana sağlık kontrolünden geçecek. Bugün sağlık kontrolüne gittik. Apar topar onun lisansı çıkartılacak. Alacağı para, kap geldiğinde bunları çok net güzel bir şekilde yorumlayacağız. Yani bu kaleciye ihtiyaç var mıydı, gelmeli miydi, o muydu, bu muydudan ziyade bizim böyle bir ses getirecek bir hamleyi de yapmamız gerektiğini ben düşünüyorum. İyi oldu arkadaşlar. Bakacağız, göreceğiz. Bir kaleci bulamıyorsak Türkiye içerisinde böyle bir durumda olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani Onana'nın ailesinin mutluluğu bize de geçti. Güzel oldu, onu söyleyelim. Onu da söylemiş olalım. Şu an baktığımda notlarıma çok ekstra da bir durumumuz yok. Hayırlı uğurlu olsun. Jota'nın yani birinden çıksalar gelecek deniliyor. Yani o aşamada deniliyor. O çok enteresan. Önemli detaylardan biri o. O birinden çıkmak gerekiyor mu? Fesih yapıp hatayla hatayla mı kapatmak gerekiyor? Bu önemli konu. Sizlere de soruyorum. Al gel diyorsunuz ama bunun da şartları olacaktır. Jota da elini konu sallayarak buraya gelip hadi ben fesih geldi, ben de burada gönüllüyüm, top oynayacağım sizinle demez. Onun da bir bedeli olacak. Visca'yı feshettin diyelim ya başka kim çıkacağın adam yok arkadaşlar. Kitlendin şu anda. Bukari'yi, Onai'yi aldı. İşte Muçi getirdi son dakika. Bukari veya Onai birinden biri olmasaydı şu an bir tane oyuncu indirebilirdin. Yani biz Bukari ve Onai'yi almasaydık çok ciddi anlamda takımımız etkilenir miydi? Biz bu oyuncuları iyi ki aldık diyeceğiz mi önümüzdeki zamanlarda? Sakat oyuncu Bukari, diğeri cezalı. Bunlar döndüğünde nasıl bir etki olacak göreceğiz. Fenerbahçe maçında kulübede sıkıntılarımız olacak. Bunların hepsini göreceğiz arkadaşlar. Çok da uzatmayalım. Son dakika sürprizi Jota'nın adı geldi. Bunu konuştuk. Onun dışında Fenerbahçe maç öncesinde Augusto antrenmanlara başladı. Sikan antrenmanlara çıkmıyor. Arif'i oynatacak hoca diyenlerin sayısı çok fazla. Özellikle geç son haftada maçta da oyuncu sakatlanınca Arif'i soktu. Gene aynı şekilde devam edecek diyenler çok fazla. Yani oradaki tercih bana göre çok önemli. Salih oynamalı diyenler var ama Salih'e biraz daha zamana ihtiyacı var gibi duruyor. Fatih Tekke ona mutlaka bir şans verecektir ama biraz skor, biraz şu zor maçları da geçirelim. Bence ondan sonra dönmesi lazım. Stoper'de Samet'i almadıklarına çok mutluyum. Çünkü içeride senin Salih'in var, Arda'm var, bir sürü oyuncum var. 6-7 tane stoperin olduğu bir yerde, Okay'ı da oynattığım bir yerde gidip de bu adamı getirip buraya oynatmanın bir anlamı yok. Fenerbahçe'ye gittiğinde Trabzon oynamak gibi hayalim yoktu diyen adam şimdi Rize'ye gittiğinde Trabzon'da oynamak mı hayal oluyor? Ben olsam getirmem. Net. Net abi getirmem. Trabzonspor takımımızın yönetiminde ben anlamıyorum. Fatih Tekke'yi de anlamıyorum. Gerçekten istiyorsa Samet Akaydın'ı yani üzülüyorum. Bu elindeki stoperleri değerlendirip yani 8 numaraya bence bir adam istemesi lazımken tutturdular onu. Gidin en kötü Görkem alın gelin orta sahaya. Hiç değilse orta sahada oynayan dinamik, geçen sene Hatay'da da fena işler yapmamış bir oyuncu diyeceğim ki lan Gökhan aldılar. Biraz daha farklı bir profil, yerli bir oyuncu diyelim. Yani onun dışında çok da bir şey söylemeyeceğim. Çok uzatmayalım. Allah'a emanet olun.